Batıl, yanlış, asla dini boyutu olmayan bir tespit olarak diyorlar ki filanca adam kötü hastalıktan gitti. Ey gidi neler yaptı kim bilir. En ağır hastalıktan peygamberin gitti be adam. Sus! Bilmediğin işe karışma. Evet, şarapçıydı, filancaydı, kötü kıyafetli bir kadındı, doğru. Kim bilir Allah ona o hallerinden hala tövbe etmiyor diye, baktı ki bu kulu tövbe etmeyecek, verdi ona en ağır günahları. O da yatakta kıvrandıkça Rabbine sığındı. Rabbi de affetti. Sana ne? Sana ne? İşte böyle bir yerde Allah ile kulunun arasına girilmez. Ne giriyorsun Allah ile kul arasına? Belki de hiçbir hastalık yakalamadan turp gibi gelip turp gibi gidenler çok kötü gittiler.